Çok faydalı şeyler konuşacağız.
Evet.
Eminim şu anda ekranları başında izleyenler benim söylediğim şeylerden sonra bazı alışkanlıklarını değiştirebilirler.
Evet. Mesela ben
Mesela siz.
ekmek yemiyorum.
<laughs> Şimdi benim uzmanlık alanım ekmek ve unlu mamulleri, içerikleri.
<laughs>
Bazı
Niye ekmek yemiyoruz biz acaba?
aslında yiyebiliriz. Yiyebiliriz. Yani ben şeye karşıyım. Yani işte şunları şunları kesinlikle kesmeniz lazım. İşte üç beyazdan uzak durun.
Evet.
Şimdi aslında uzak durmak aslında insan vücudunun una da ihtiyacı var.
Hani duruyoruz ama.
Yani buğdaya, daha köküne inersek buğdaya, tuza da ihtiyacı var.
Hı hı.
Şekere de ihtiyacı var ama eğer estağfurullah.
Çok haklısınız. Burada özür dileyerek bir şeye giriyorum. Bana bir kramp giriyordu sürekli ayağıma. Ben hiç tuz demiyorum. O üç beyazdan uzak durun kişisi bendim. Bir ara kramp falan girmeye başladı ellerime spor yaparken.
Evet.
Sonra öğrendim ki tuz eksikliği yüzünden oluyormuş.
Hı. O da ihtiyaç çünkü.
Evet.
Şimdi zaten vücudun, insan vücudunun bütün bu maddelere zaten ihtiyacı var ama belirli oranlarda, yani tamamen kesmek yerine belirli oranlarda kullanılmasını ben her zaman tavsiye ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Fakat burada da kaçırılan, gözden kaçırılan bir nokta daha var ki, şimdi mesela diyelim ki ekmekten alacağı besin maddesini yani ele alalım. Diyelim ki ben veya da uzman bir kişi diyor ki işte günde 3 dilim ekmek yiyin.
Hı hı.
3 dilim ekmek sizin günlük ihtiyacınızı, hani vitamin, mineral, bütün ne ihtiyacınız varsa karşılıyor.
Karşılıyor. Hı hı.
Sadece günlük 3 ekmek yiyerek biz bunu yapıyorsak tamam.
Hı hı.
Ama biz şimdi farkında olmadan gün içerisinde işte 3 dilim ekmeğin yanı sıra mesela 2 tane bisküvi, oradan ne bileyim <laughs> şimdi o poğaçaya zaten girmiyor yani.
Bir poğaça. <laughs> Bir poğaça. Yapmayalım mı şöyle hemen?
Şimdi
<laughs>
Hemen burada bir poğaça yapmayalım mı?
bunlar olmaya başladı. Evet, zaten bütün bu bahsettiklerimizden biz tuzu da alıyoruz fazla fazla.
<laughs>
Şimdi düşünsenize, klasik bir yemek yerken mesela herhangi bir restoranda yemek yerken zaten bazı maddelerde, bazı ürünlerde bu maddeler zaten mevcut.
Hı hı.
Yani bir ekmek yiyeceğiz mesela, ekmekte zaten tuz mevcut. İşte biz ekstra olarak yemeğe de tuz kattığımız zaman bu sefer vücudumuzun ihtiyacından daha fazla almaya başlıyoruz.
O zaman yani ekmekte sorun yok. Sorun ne kadar yediğimizde.
Bence evet, sorun ne kadar yediğimizde. Bir şey daha var, o ekmeğin de nasıl üretildiğinde de Yani nasıl üretilsin?
Nasıl üretilsin? Hangisi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela ben kendi ürettiğim ekmeklerde çok düşük maya kullanırım.
Hı hı.
Yaş maya.
Öyle mi?
Mesela yaş mayanın ne gibi bir zararı olabilir değil mi? Mesela insanlar böyle düşünüyor.
Evet. Hı hı.
Benim ürettiğim, benim yaptığım ekmeklerde klasik ekmeklerin 5'te 1'i oranında yaş maya kullanılır ve yaş maya ne kadar çoğalırsa ekmeğin vücuda zararı, bakın hemen sırasıyla söyleyeyim.
Hı hı.
Yaş maya bağırsak fonksiyonlarını, bağırsaklara evet yapışarak fonksiyonları zayıflatıyor.
Zayıflatıyor.
Bağırsak fonksiyonları zayıfladığı zaman gün içerisinde aldığınız besinler düzgün öğütülemiyor ve insan kilo almaya başlıyor.
Evet. Aa, o zaman ekmek kilo aldırtır değil, maya mı kilo aldırtıyor bize?
Aynen öyle oluyor.
Ya, aha, bunu ilk defa duydum.
Evet, maya. Yani ekmek tabii ki hani bir buğdayda, unda hani bir belirli bir kalorisi var.
Burada ne çok şey öğreniyorum.
Evet tamam ama yani bu özellikle içinde kullanılan maya, insanlar bunu bilmiyorlar mesela.
Hı hı. Hı hı.
Maya vücut fonksiyonlarını bozduğu için kilo almaya da sebep oluyor.
Hmm.
Ha, daha da kendisini sağlama almak isteyenler mesela
Bu ekşi maya ile ilgili ne diyorsunuz peki? Sözünüzü böldüm ama.
estağfurullah, ekşi maya bence tercih edilmesi gereken bir numaralı besindir, mayadır.
Hı hı. Maya.
Çünkü tamam evet ekmeğe bir aslında bizim toplumumuz tarafından da çok beğenilir.
Hı hı.
Yani o ekşi mayanın tadı.
Evet, şimdi çok yaygın diye soruyorum bu arada, çok yaygın.
Aynen ekşi maya çok.
Avrupa'da da öyle.
Öyle mi?
Avrupa'da da ekşi mayalı. Hem de nasıl yani mesela bir İtalyan ciabatta ekmeği. Yani hamuru bugün yapılır, 24 saat sonra ekmek olur o.
Hı hı.
Yani kendi doğal, benim yaptığım ekmek ona biraz daha yakın.
Hmm.
Yani tam olarak bir ciabatta kadar beklemese de bir 10-12 saat kadar bekliyor.
Hı hı.
Hem doğaldır, hem doğaldır, hem de içinde bulunan bazı maddelerin işte düşük olmasından ötürü, işte bahsettiğim gibi maya gibi, ki eskiden şey de vardı, eskiden ekmeklerde bazı kimyasal katkı maddeleri de kullanılırdı.
Hı hı. Hı hı. Maya. Hı, öyle mi?
Yani ekmeği nasıl diyeyim size, uzman olmanıza gerek yok. Hamuru yapın, müthiş görünümlü bir ekmek çıkardı ondan.
Hı hı.
O daha da bir zararlıydı ama son 15 yıldır falan yasaklandı.
Bu parlaklıktan falan bahsediyoruz değil mi? Ekmeğin parlaklığından. Zararlı.
Ekmeğin düzgün şekilde büyümesinden,
Ha.
işte ortasına, evet, ortasına bir bıçak atılır ya, onun güzel açılması,
İlginç. Bilmediğimiz neler çıkıyor. Evet.
Çok
hani
Çok lezzetli
ilginç.
hormon gibi.
görünüyor.
<laughs>
Evet, bu
Evet, evet.
<laughs> Yiyesiniz gelir.
mesela şeyde de hormonsuz yiyeceklerde de böyle içinden kurt falan çıkar.
<laughs>
<laughs> Böyle değişik şekli falan yamuk yumuk olur
<laughs>
Hı, hı,
mesela.
Benzer, evet, evet, evet.
Değil mi?
Yani benim mesela ben şimdi doğala en yakın şekilde ürettiğim için ekmeği, benim ekmeğim mesela çok böyle hata kabul etmez.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Diyelim ki hata oldu. Yani mayalanma sürecin işte erken pişirildi veya geç pişirildi. Görüntüsü çok, yani görüntüsü kötü bir ekmek çıkar ama lezzetli ve sağlıklı bir ekmek çıkar.
İlk defa duydum bu. Görüyor musunuz?
Daha dur.
Şekilcilik işte burada giriyor değil mi?
Evet.
Yani şekilcilik.
Şekilcilik.
Yani.
Ama biz ne yaparız? Gideriz en güzelini seçeriz. Ne olur sonra?
Hı. Hı.
Ne olur
Meyve de öyle bizimki.
<laughs>
Ya
<laughs> sonra?
ekmekle, özellikle ekşi mayalı ekmekle alakalı ben size son bir şey söyleyeyim.
Evet.
Mesela Türkiye'de bazı yerlerde yapılır. Mesela köy ekmekleri vardır şimdi.
Mis gibi kokar.
Evet. <laughs> Evet.
Bakarsınız yani yuvarlak. Sanki hamuru yuvarlamışlar, fırına atmışlar.
Koymuş. Evet.
Bir buradan çatlamış, bir buradan çatlamış.
Evet.
Doğru.
Yani ama asıl ekmek odur. Yani yenmesi gereken doğal ekmek odur.
Her yere şey
Çünkü hani
Bundan sonra
içinde böyle sonradan konulan ne bileyim ekstra yapılmış bir şey yoktur. Tamamen hamur doğal haline bırakılmıştır.
bırakalım. Neresi mayalanırsa.
Yani evet, neresinden patlarsa artık.
<laughs>